Doğduğun günden beri birlikteyiz. Bunu bir konuşan doğum lekesi olarak düşünün. Doğum lekesi. Ama dışarıda. Alışıyorsun. Başka bir karakter. Ön planda olmayı seviyor.
Önüm, arkam, sağım, solum, saklanmayan ebe.
Çocukluk çok kolay olmadı. Çocuk ne yapar? Saklambaç oynar. Ben oynayamazdım. Okul desen o bambaşka bir hikaye. Kolay değildi. Hiç kolay değildi. <laughs> Zaten ne zaman kolay oldu ki? Kendine has bir espri anlayışı var. İyi niyetli de olabilir.
Kaçma!
Ama her zaman güldürmüyor işte.
Gelsene lan buraya!
Aslında hayatımda güzel fırsatlarla karşılaştım.
Ne kadar maaş düşünüyorsun?
Üç bin.
Üç bin.
Bir şekilde olmayınca olmuyor. Bir gün hiç beklemediğimiz bir an hayatımız değişti. Bir teklifle. Kliksa'dan bir teklif geldi. Alo? Evet, benim. <laughs> Ama bana değil, ona.
Kliksa dünyanın en muhteşem patlangacını işe aldı. Artık onu gördüğünüz her yerde Kliksa'nın size sunduğu harika fırsatlar olacak. Onu takip edin.